Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartondan kedi yatağı yapacağız. Şimdi malzemelerimiz kağıt havlu, ee, sonra böyle bir kağıt, karton kesilebilir. Kesmeniz daha iyi olur. Böylece açtığınızda yavru kediniz rahatça içinden girebilir. Ve bir tane oyuncak kedim. Oyuncak kedinin girebileceği şekilde bir kutu olsa daha iyi olur. Size tavsiyem o arkadaşlar. Şimdi ölçüsüne göre peçeteyi yerleştireceğim. Yani koparacağım. Hı. Şöyle yaptım. Sonra biraz daha koyacağım. Siz isterseniz kullanmadığınız bir yorganı da kullanabilirsiniz. Benim şu anda bir kedim olmadığı için ben peçete kullanmayı tercih edeceğim. Kenarlara da biraz koyalım. Evet, şuralara da dolduralım. Hı. Arkadaşlar işte böyle bir yatak olabilir. Bakın.
Çok rahattır belki, ben bilmiyorum. Ama bence rahattır. Sonra burayı kapatabilirsiniz isterseniz. Ama dokunduğundan açılır bu. Açılmasını istemiyorsunuz. Şöyle bir şey de bulunabilirim. Yani şimdi bunu kullanmanın zamanı geldi. Elime bir tane kalem alıyorum. Ve bir tane ip gibi bir şey çiziyorum. Ama uzun olacak. Altında ne var bunun? Ha. Şimdi görmeniz için bu kutuyu kenara alıyorum. Hatta kaldırıyorum. Ve de gösteriyorum. Şöyle. Oy. Hı. Şimdi bunu keselim. Küçükler için küçük makas kullanmaları e, tavsiye ederim. Genellikle ben etkinlik yaptığım için bunları kullanıyorum. İşte. Şimdi bunlarla işimiz bitti. Kaldıralım. Yine kutuyla işimize devam edelim. Bak ben kalemi neden elimde tutuyorsam. Böyle yaparız. Bunu böyle geçiririz. Şunu yapıştırmamız lazım. Yapıştır. Arkadaşlar ben yapıştırıcı, yapıştırıcıyı alıp geliyorum. Arkadaşlar zımson, ay yapıştırıcısı olmayan kişiler de zımba da kullanabilir. Evet arkadaşlar, zımbaladım ve şimdi ne yapıyoruz derseniz tabii ki de şu minnacık, durun şöyle yakından göster. Şöyle minnacık bembeyaz patapiximizi alıyoruz.
Ve bunun aa ağzımda ay Patapix bende kalmış. O yüzden olmadı az önce. Evet. Ana oldu. Şunu koyayım bari. Yok, şimdi çıkamaz. Çıkamıyor mu? Vallahi. Arkadaşlar. Durun size şöyle göstereyim. Bakın. Böyle ya. Böyle. Değil. Kedi gitmek isteyecek. Yavru olabilir. Hani her tür ne yavru ya da yetişkin böyle gitmek isteyecek. Ama gidemeyecek. Siz be, siz bunu açarsınız ve o rahat gider. Ama genellikle ben öyle istemiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunları bir kenara koyalım. Arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı sakın unutmayın ve beğenme tuşuna basmayı. Çünkü sevgilerimle size bay bay diyorum. Lamba renk değiştirebiliyor. Bastığınızda her türlü renk oluyor. Uuu, işte en sevdiğim. Arkadaşlar şey ben o lambayı açtığım için burası karanlık gözüktü ama aslında burası karanlık değil. Işıklarla. Yine kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Pamuk da görüşürüz diyor.